Men salla evvele leyleti min Şaban, Şaban'ın ilk gecesi bu gece paylaştı mı bizim YouTube'cular? He? Ha, aklınızda kalsın diye. Sinte aşarete rekaten 12 rekat kılarsa ekra'u fi kül rekat Fatiha merra ve kulü Allah'at hamse aşara merra. Ben orada 5 yazmışım. Safuri'de 5 diyor. Ve lakin ilk kaynağa inince her şeye zam var, burada da zam varmış meğer. Halbuki ilk kaynak daha muteber. Ama 15 kulüvallahat okursa, 5'i okuyan 15'te okur da ne var ya, ihlas ya. Her rekatta o ama bayağı ha, tutar. 12 tane 15. Kaç ediyor? He? 180. 20 de sizden olsun. Siz onu 200'e tamamlayın. Vallahi bütün günahlarınız alır. 200 kulüvallah okuyana o kadar hadis gördüm ki, yani namazın içinde yapmayın da 20 de dışında otururken okuyun. 200'e tamamlayalım bu gece inşallah. Çünkü madem 180 okuyacağız bu durumda o 5 iyiymiş ya. O rivayeti alsak olmaz mı? Kardeşim ilk kaynağa indik 15. Ben ne yapayım ya? Ondan sonra 15 kere de kulüvallah okursa a'tâullah sevâbesne aşara elf şehidin. Allah ona 12.000 şehit sevabı verir. 12 değil, 12.000 tane harpte Allah'ın yoluna canını vermiş şehidin sevabını verir. İşte Efendi Hazretleri'nin sözü burada devreye giriyor. Ne oluyoruz ya? 12 rekat namazda bu kadar sevap, adam canını vermiş mi? Zâlike fazlullâhi yu'tî men yeşâ. Mevla buyuruyor ki bu benim fazl-ı keremimdir. Dilediğime veririm. Öbürü gider orada harpte cihad eder, şehit olur, ona da veririm. Bir şey eksik etmem. Bu da burada sabaha kadar namaz kılar, buna da veririm, ondan kat kat fazla. Zikre her şeyden çok fazla sevap veririm. Kur'an'a her şeyden fazla çok sevap veririm. Namaza herkesten fazla sevap veririm. Var mı bana karışan diyor. Var mı lütfumu sınırlayan? Var mı fazlımı engelleyen diyor. Ne karışıyorsun? Onun için Mevla bu müjdeleri verdi. Ve ketebelü ibadet sinte aşareten. Bu 12 rekatta 12 senelik ibadet sevabı yazar. Sıralı ibadet. Ve harace min zunûbî veledetum. Şimdi her gün akşam namazından sonra 6 rekat evvabin kılana, dünya kelamı aralarında konuşmasa ne yazıyor? Udilne lehu men salla ba'del mağrib sitte rekat lem yetekellem beynehu bisû udilne lehu sinte aşara ibadete sinte aşara sene. Bu hadis nerede geçiyor? Tirmizi.
12 sene devamlı ibadet sevabı verecek. Her akşam evvabinde bu var mı? Var. Efendi Hazretleri ömrü boyu her gece 12 sene ibadet sevabı aldı mı? Her gece aldı, bir gece terk etmedi. Belki de 90 sene terk etmemiştir ya. Şimdi sen kardeşim, yani 70 sene neyse, her gece bu 12 sene ibadet sevabı, sevaptan gözün mü çıktı ya? Sevap olsun fazla. Ümmete şefaat edersin. Ha tamam. Ama şimdi her akşam bu millet altı rekat evvabin Efendi Hazretleri gibi devam edebilir mi ya? Etmez çoğu. Ama şimdi Şaban'ın ilk gecesinde bu müjde var deyince adam diyor ki her akşam yapamıyoruz ama kardeşim Şaban'ın ilk gecesi zaten bu gece yapayım diyor bu namazı. 12 sene ibadet sevabı ne demek? Benim buluğa erdikten sonra 50 senelik ömrüm geçmiş. <laughs> 12 sene ibadet, sıralı ibadet 12 sene 50 senede çıkmaz ki. Yedik içtik yattık aşağı yani. 12 sene sıralı ibadet 50 senede benimki çıkar mı şimdi? Efendi Hazretleri olsa çıkardı, ben nasıl çıkacak? Ama bak bir gecede alabiliyorsun bunu şimdi. Mevla böyle kazandırıyor kardeşim. İnsan gevşeklik eder mi? Bunu parayla ölçsen, bunu dolarla ölçsen, bir vaatler, taahhütler yapılsa, bu millet maddi menfaatta bunu bırakır mı şimdi bu gece? En ufak bir maddi menfaat beklentisinde bu namazı kılmaz, kılmadan yatar mı? Veya sabaha kadar uyur mu? Kalkar teheccüde kılar. Çünkü dünyanın parasına inanıyor, ahiretin sevabı ne işe yarar acaba diye hala düşünüyor. Çünkü görmemiş. Görmemişin çocuğu olmuş, çekmiş bilmem nesini kopartmış. Görmemiş. Ölümü görmemiş, kabiri görmemiş, mahşeri görmemiş, dehşeti yaşamamış, cehennemin gürlemesini duymamış. Onun için uyuyabiliyor herif. Sabaha kadar uyuyabiliyor. Evliya Allah uyuyamıyor. Anasının onu doğurduğu gündeki günahlarından çıkar diyor. Bu mübarek gecede bu 12 rekatı kılan, bu geceyi konuşuyorum şu an. Canlı yayındayız. Günlük konuşuyoruz şu an. Anladın mı? Ve atâllâhu teâlâ bi külli ayetin fil Kur'an kasran fil cenneti. Allah ona Kur'an'daki her ayete mukabil cennette bir köşk yazar. İhlas-ı Şerif kaç ayet? 4. Fatiha kaç ayet? 7. Ubeyd Hoca hesap etsin. 7, 12 kere 7, 12 kere 7. Öbürü kaç? 180 ile 4'ü çarpacaksın. Kulüvallah 4 ayet. 180 kere okunacak dedin. 180 ile de 4'ü çarpacaksın. İşte ne kadarsa. Allah o kadar cennette kasır verecek. Efendi Hazretleri derdi ki cennette köşkü olanın cehennemde ne işi var? Demek ki cennete girdirecek. Anladın mı? Burası çok önemli. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet hadis-i şerifte Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, her kim Şaban ilk gecesinde 20 rekat kılarsa Ne oldu şimdi hoca ya, zam mı var? Ben size bir çözüm üretebilirim. 12'yi de sayarız, 8 daha ekleriz. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Her rekatta bir Fatiha değişmiyor. Bir felak, bir nas. Kulüvallahat 3 kere. Şimdi zaten 15'in içinde 3 kulüvallah var mı? Tamam, orada zam yok. O 12'ye bir felak bir nas eklersek bir şey yok. Bir felak bir nas eklersek 20'nin 12'si kılınmış oluyor mu? Oluyor. Kalan 8'ini de bir felak bir nas 3 ihlastan 8'i o kolay. Kılarsak bu 20 rekat kılınmış oluyor mu? Oluyor hacı abi. Ben size tane abi. Her iki rekatta bir selam verir. Vesseallahu Teala aleyhissalat. Allah ona sırat köprüsünü 3. köprü asfaltından daha çok genişletir. Allah'ın genişletmesi. Cibril aleyhisselam sıratı geçerken sağında duracak. Çok büyük müjde bu. Sırat 7000 sene tutuklanma var sıratta. 7000 sene. Mahşer 50.000 sene, sırat sırf 7000 sene. Cibril aleyhisselam sağında duracak, İsrafil aleyhisselam solunda duracak, Mikail aleyhisselam önünden yürüyecek. Feyemurrûne bi ale sırat, onu sırattan şimşek gibi geçirecekler mukarreb melekler. Ne var? Şaban'ın ilk gecesi diyor ama işte. 20 rekat, gece uzun. Ve yekulûne ne diyecekler? Unzur men terâ mimmen ta'rifu. Bir de ne diyecekler? Tanıdıklarından görebildiklerine bak bakalım. Bak akrabandan demiyorlar. Tanıdıklarından. Biz de burada cemaatte arkadaş olmuşuz. Beni tanıyorsunuz herhalde hepiniz. Bakarsanız bir tarafta büzüşmüş, cehenneme doğru götürülüyor. Ulan demeyecek misin ki bu namazları bu adam bize öğretti. Ben şimdi sırat-ı şimşek gibi geçiyorum. Şuna da bir el uzatayım. Der misiniz? Belli olmaz. Çünkü neden? Adam diyecek, ulan hazır tehlikeyi atlatmışım, şimşek gibi gidiyorum. Duramayalım şimdi, bir dururuz, bir teftiş daha çıkar. Biz de gideriz gümbürtüye. Hazır geçiyorken biz gidelim, hocayı biri kurtarır. Ya hocayı kurtaran sen ol. Biri kurtarır dersen ben yanarım ya. Herkes biri kurtarır diyecek ya. Kendi başının çaresine bakacak o gün. Yine Efendi Hazretlerinden başkasına ümidim yok. Efendiden başkasına ümidim yok. Doğruyu konuşalım. <laughs> Öyle der. Halit abi öyle derdi efendim. Ali Haydar Efendi babamızın oğlu. Hafız abi derdi efendi. Hafız abi babama hiç ümidim yok. Babamı çok üzdüm derdi. Orada da kovalar beni derdi.
Ümidim sanadır Hafız abi derdi. Öyle ne söylüyorsun ha? Halid abi derdi. Hepimizin ümidi senin babana derdi. Yani o da efendi, Ali Haydar Efendi'den beni kurtaracak diye bakıyor. Bu iş böyle. Allah için seviyoruz ya, bu sevgiyle kurtulacağız inşallah. Ama bilmiyorum ya. Yüz binlerce, milyonlarca insana 50 senedir hizmet ediyorum. Biri bir şefaat etmez mi ya? Ya bana bak. Ben zaten battı balık yan gidiyor. Sağlam durun da birilerini kurtarın. Beni de biri kurtarsın diye beklemeyin. Âli himmet olun. Dünya işinde derdiniz düşük olsun. Rağbetiniz, hırsınız kısa olsun, az olsun. Ahirette hedefiniz büyük olsun. 70 bin kişiyi kurtaracağım Allah'ın izniyle diye o müjdeleri veren hadislere, amellere teşebbüs edin ki Mevla da görsün, niye ben ümmeti kurtaracağım. Var, bu müjdeler var. Ha ben çok büyük evliya aldım, 70 bin kişiye şefaat hakkım var. Böyle diyemezsin tabii. Diyemezsin ama bu müjdeleri veren hadislerle amel edersin. Allah'a da yalvarırsın, kabul etsin diye kusurunu itiraf edersin. Mevla da müjdeni verir. Bak bu namaza ne veriyor? Tanıdıklarından görebildiklerine bak. Fetuhricu fetudhilu ma'kel cennete fetuhricu minen nar. Sırat köprüsü neyin üstüne kurulmuş? Cehennemin üstüne. Sırattan geçerken melekler ne diyorlar? Aşağı bak. Çünkü aşağısı cehennem. Sen nasıl olsa geçiyorsun ama aşağıda cehennemde yananlar var. Tanıdıklarından görebildiklerine bak, şunu alalım dersen sana şefaat hakkı verilmiş. Şaban Şerif'in gecesi bu namazı kıldığın için o ihlası şerifler, sen ne zannediyorsun Kulüvallah'ın şefaatini ya? Kulüvallah'ı okuyorsun kaç kere ya? O Kulüvallah'ı ne demek ya? 3 keresi bir hatim ya. Onun için tuttuğunu cennete al diyecekler. Bu çok büyük bir müjdedir. Zaten en büyük mesele millete de faydamız olsun. Akrabamız var, sevdiklerimiz var. Belki biz kurtarırsak onları da kurtarabiliriz inşallah. Bu mübarek gecelerin faziletli amelleri vesilesiyle. Bu mübarek gecede her ayın ilk gecesi olmak hasebiyle, yani Şaban olması hasebiyle ayrı da iki rekat namaz kılınıyor. İşte her rekatta bir Fatiha ve 31 kere Kulüvallah okunuyor. İkinci rekatta bir Fatiha, 31 İnna Enzelna okunuyor. Sonra bir sadaka verilip bu ayın bütün belalarından kurtuluş satın almış oluyor. Kurtuluşunu satın almış oluyor. Çünkü namazla, sadakayla, ibadetle, zikirle belalardan kurtuluşu Almış oluyoruz. Yani satın almak demek, işte ne diyor hadis-i şerifte? Men kara kulüllâhe elfe merra fakat işterâ nefsehu minen nâr. Kim 1000 kere kulüllâhe okursa muhakkak canını cehennemden satın almış olur. İşte bu satın alma tabiri hadis-i şeriflerde geçiyor. Onun için bunda Ebu Yezid el-Bistami Kuddise Sirruhu Hazretlerimiz Cafer-i Sadık radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet ediyor.
Şaban ayının ilk günü 2 rekat kılacak. Yani yarınki günde işrak vaktinde de kılsa, işrak gene de geçer. Kuşluk da gelse, kuşluk gene de geçer. Cuma'dan sonra da kılınır. İkindi namazını kılana kadar kılınır. İkindi namazını kılarsan kerahata girer. Daha nafile kılınmaz. 2 rekat kılacak. Her rekata bir Fatiha okuyacak. Bir. 10 Ayetel Kürsi okuyacak. 2 rekat. 20 Ayetel Kürsi oluyor. 10 Ayetel Kürsi okuyacak. Ondan sonra ne okuyacakmış? Onda şey söylemiyor. Şehidallahu. Bir kere. Ama işte ezbere bilmiyorsan bir kere de okuyamazsın. Namazda Kur'an'a bakamazsın. Şehidallah çok önemli. Kur'an'daki Allah'ın varlığının, birliğinin şahitlikleri içerisindeki şahitlerin en büyük ayet Kur'an'da nedir? Şehidallah. Ennehu la ilahe illâhu vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıstı la ilahe illâhu'l azizül hakim. Bu kadar. Ezberlemediğini ölecek misiniz ya? Ölmeyi göze aldınız herhalde şehit Allah'ı öğrenmeden. Nasıl öleceksiniz ya? Allah'ın birliğinin varlığının en büyük şahidi olan tek ayet ya. Şehit Allah'ı öğrenmeden hepiniz, çoğunuz ölüyorsunuz yani. Ama benden sana bu mübarek gecede bir hatıra vasiyet olsun. Şehit Allah'ı bilemiyorsan ne yapacaksın? O zaman Hacı abi bir Fatiha okusun, 10 Ayetel Kürsi okudun. Ezbere bilmediğin her sure yerine ancak ne geçer? Kulüvallah geçer. Başka hiçbir sure geçmez. Onun için bir de Kulüvallah oku madem. Üç okursan fazl-ı kereminden ama rivayette için bir şey de Allah, bir Kulüvallah tamam. Allah ona çok mükafatlar ihsan edecek cennetlerde. Hiçbir göz görmedik, hiçbir kulak duymadık, hiçbir beşerinden, kalbinden bile geçmedik müjdeler. Ataallahu ma la aynun ra'at ve la udunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşerin. Kendisine dünyada istenmedik her şeyden koruyacak. Çünkü sırrı nedir? Ayetel Kürsi'dir. Ayetel Kürsi çok büyük korumadır. Ve la yehudu hifzuhuma. Gökleri yerleri koruyan Allah seni mi koruyamaz? İşte o ayetin sırrından. Şimdi bu da ama şimdi rastgele değil. Şaban'ın birinci günü. Yani yarınki gün. Hem de Cuma'ya rastladı. Yani yarınki gün İmam Ebu Yusuf'a göre Cuma'nın hürmetine kerahat vakti bile yok.
Yani cuma ezanına kadar nafile kılınabiliyor. Efendi Hazretleri kılardı yani. Cuma'nın şerefine binaen. Müçtehitlerde ihtilaf varsa da Efendi Hazretlerimiz İmam Ebu Yusuf diye hatırlıyorum ya da yani bizim Hanefi müçtehitlerinin kavline göre kerahat vakti bile yok. Yani cuma ezanına kadar dayandırabiliyorsun. Dolayısıyla hem Şaban birinci günü hem mübarek cuma gününde 10 Ayetel Kürsi'den 20 Ayetel Kürsi iki rekatta. İşte orada istenmedik her şeyden korur. Sırrı var. Şaban'ın birinde ama. Meseleleri birbirine eklersek neticeye varırız. Rızkını genişletir. O hepimize çok lazım. Rızk, rızık. Rızkını genişletir. Yarın işte bu namazı inşallah kılacağız ve en büyük mahşer korkusundan Allah onu emin kılar diyor. Bunun kaynağı olarak ben tabii çok eski kaynaklarda vardır illa daha onlar işte Yakutetü Salavat kitabına ulaşamadık, öbürüne ulaşamadık. Ama bize kim nakletmiş mesela? Benim ulaştığım bir kaynak Muhammed Hakkı En-Nazilli, Hazinetül Esrar. Büyük veli salihlerden 200 küsur sene Osmanlı meşayihinden, Nazilli'den. Ama Şam'da, Mısır'da bütün kütüphanelerin başında bulunmuş. Bütün dünya kitaplarını biliyor onun için. Bir de Mekke'de vefat etti. Mekke, Medine'deki bütün meşayihle görüşmüş o zaman. Çok büyük bir zattır. Onun için biz bu kaynaklara itibar ediyoruz ve bundan amel ediyoruz. Ve %1500 inanıyorum ki ölür ölmez kabirde, mahşerde bu müjdeleri amel edenler, benim anlattıklarımı amel edenler ahirete zengin çıkacak.